Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS'ye kısa bir süre kala ne yapacağız? Sınav provasına devam ediyoruz. En son 4. sınav provamızı yapmıştık. Şimdi sizlerle birlikte 5. sınav provamızı yapacağız. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden 5. sınav provamızın ilk sorusuyla başlayalım. İskitler ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorduk. Bozkır'ın kuyumcuları olarak adlandırılmışlardır. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Üzengi'yi kim bulmuştur? Yine İskitler bulmuştu. Alper Tunga ve şu destanları yine İskitlere aittir. Göktürk Devleti'ne karşı girişilen isyana katılmışlar mı arkadaşlar? Hayır, katılmamışlardır. Burada cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Zaten İskitler ile Göktürkler arasında arkadaşlar bayağı bir sene var zaten. İki devlet arasında, yani çağdaş değiller zaten. O yüzden cevap Deniz oldu. Tomris adında da bir kadın hükümdarı vardır İskitlerin. Burada cevabımız D şıkkı oldu. Geldik ikinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türklerde yargı işlerinden sorumlu olan, mahkeme hizmetlerini yürüten görevli aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kim yürütüyor arkadaşlar bunu? Yargan yürütüyor. Tamgacı dış işlerinden sorumluydu. Otacı tabipti, bitikçi yazıcı katipti, tutuk ise askeri vali anlamına geliyordu İslamiyet öncesinde. Geldik üçüncü sorumuza. Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eserinde geçen karakterler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Gündoğdu var arkadaşlar. Aytoldu, Ökdilmiş ve Otkırmış, bu dördü mevcuttur ama Kültigin mevcut değildir. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Kültigin Göktürklerin neydi? Hükümdarıydı. Geldik dördüncü sorumuza. Anadolu Selçuklu Sultanı 2. Kılıç Arslan 1176 yılında Miryokefalon Savaşı'nda Bizans ordusunu ağır bir yenilgiye uğratmıştır. Miryokefalon Savaşı kimin zamanında olduğunu unutmayacaksın. 2. Kılıç Arslan zamanında. ÖSYM arada bir neyi soruyor arkadaşlar? Hangi savaşta hangi hükümdar var onu yokluyor bize. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Şimdi savaşın sonuçlarına bakacak olursak Bizans Türkleri Anadolu'dan atma ümidini tamamen ne yapacaktır? Kaybedecektir bu savaştan sonra ve Bizans artık saldırıdan savunmaya çekilecektir arkadaşlar. Anadolu kesin olarak Türk yurdu haline geldi. Yani artık Anadolu'nun tapusu bizim olmuş oldu. Birinci Haçlı Seferi'nden sonra başlayan karışıklık devri de bu savaşın sonucunda sona ermiş oldu. Anadolu'da 1. Türk Beylikleri dönemi başladı mı? Hayır arkadaşlar, bu savaştan önce başlamıştı. Ne zaman başladı? 1071 Malazgirt Savaşı'nın sonucunda başlamıştı. 1. Türk Beylikleri dönemi Anadolu'da. Cevabımız E şıkkı olacak.
Geldik bir diğer sorumuza. Yeniçeriler aşağıdaki Osmanlı padişahlardan hangisinin tahttan çekilmesine tepki göstererek Buçuktepe isyanını gerçekleştirmişlerdir? Kimin arkadaşlar? Sultan II. Murat'ın tahttan çekilişine tepki gösteriyorlar, isyan ediyorlar. Burada cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Biz Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Siz ise İnebahtı'da donanmamızı yakmakla sakalımızı kestiniz. Kesilen kol yerine gelmez fakat tıraş edilen sakal daha gür çıkar sözlerini söyleyen Osmanlı sadrazamı kimdir diye sorduk değerli arkadaşlar. Kimdir? Sokullu Mehmet Paşa'dır. Bizim özellikle Kıbrıs adasını almamız üzerine Haçlılar arkadaşlar ne yapacaktır? İnebahtı'da bizim donanmamızı yakacaktır ve ilk de yakılan donanmamızdır İnebahtı'da. Zaten 4 tane yerde yakıldı. İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop'ta yakıldı. İlk yakılan donanma da İnebahtı'dır. Sokullu Mehmet Paşa'nın böyle bir sözü var arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı oldu. Geldik 7. sorumuza. Orhan Bey döneminde kurulan Divan-ı Hümayun'un kuruluş devrindeki üyeler arasında hangisi yer almaz? Şimdi bakın arkadaşlar, bazı üyeler, bazı divan üyeleri daha sonradan ne yapacaktır? Divana üye olacaktır. Vezir-i Azam, Kazasker, Nişancı, Defterdar bunlar kuruluş devrinden itibaren divan üyeleri arasındadır ama Şeyhülislam arkadaşlar Kanuni döneminde üye olacaktır, yükselme döneminde. Geldik 8'e. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde saray protokol kurallarını uygulayan görevlidir diye sorduk. Arkadaşlar saray protokol kurallarını uygulayan görevli kimdir? Teşrifatçıdır arkadaşlar. Burada cevabımız değişik olmuş oldu. Beylikçi, Tahvil, Rus bunlar divan kalemleridir. Vakanüvislikte arkadaşlar tarih yazıcılığıdır. Geldik 9'a. Osmanlılar'da olağanüstü dönemlerde hazinenin para açığını kapatmak amacıyla çıkarılan vergiye verilen ismi sorduk sizlere. Bu vergiye ne isim veriyoruz? Avarız vergisi adını vermekteyiz. Avarız vergisi biliyorsunuz ki 2. Beyazıt döneminde ilk kez alınmaya başlandı. Hocam peki hangi olay üzerine alınmaya başlanmıştı? Arkadaşlar kimi kaynaklara göre 8.2, kimi kaynaklara göre 8.4'lük bir İstanbul depremi vuku buldu İstanbul'da. Bu olay üzerine ilk kez avarız yani olağanüstü vergi çıkarılmış oldu. Öşür arkadaşlar Müslümanlardan alınan onda bir oranında ürün vergisidir. Haraç gayrimüslimlerden alınan onda 2 ürün vergisidir. Onda 2'lik. Cizye gayrimüslimlerin askerlik yapmaması için arkadaşlar yapmadığı için alınan vergiydi. Anamda küçükbaş hayvanlardan alınan vergiydi.
Geldik 10. sorumuza. Tanzimat döneminde Mithat Paşa tarafından çiftçiye kredi vermek amacıyla memleket ve emniyet sandıkları kurulmuştur. 1883'te birleştirilerek oluşturulan kurum hangisidir arkadaşlar? Bu kurum menafi sandıklarıdır. Bu ikisi birleştiriliyor. Menafi sandıkları daha sonra ise arkadaşlar bakıldığı zaman bunlar da Ziraat Bankası'nın temelini oluşturacak daha sonra. Ziraat Bankası da 1888'de kuruldu 2. Abdülhamit döneminde. Arkadaşlar diğerleri de zaten Osmanlı'nın bankaları. Geldik 11'e. Osmanlı Devleti'nde öne sürdüğü bazı şartlar karşılığında sadrazamlık teklifini kabul eden devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki değerli arkadaşlar özellikle Tarhuncu Ahmet Paşa'nın öldürülmesi bazı saray eşrafı tarafından şikayet üzerine öldürülmesi ne yapacaktır? Yani kendinizi onların yerine koyun arkadaşlar. Sadrazam olmak ister misiniz? İstemezsiniz değil mi? O yüzden Köprülü Mehmet Paşa da arkadaşlar ne dedi? Ya arkadaş bu böyle olmayacak. Eğer ben suçluysam önce beni yargılayın dedi. Önce beni yargılayın sonra eğer suçluysam beni idam edin dedi. Köprülü Mehmet Paşa da arkadaşlar ne yaptı? Bazı şartlar öne sürerek sadrazamlık teklifini kabul etmiş oldu. Hatice Turhan Sultan döneminde. Geldik 12'ye. Azak Kalesi yıkılmak şartıyla Ruslara bırakılacaktır. Rusya Karadeniz'de savaş ve ticaret gemisi bulundurmayacaktır. Rusya savaşta aldığı yerleri geri iade edecektir. Bu hükümler 1739 tarihli Belgrad Anlaşması'dır arkadaşlar. Anlaşmasının özellikleri arasında yer alıyor. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Rusya'nın İtalya'yı Osmanlı topraklarında yayılım konusunda serbest bıraktığına dair uzlaşma aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle varılmıştır diye sorduk. Bu soruyu da bir gün bekliyorum arkadaşlar. Çünkü ösym Reval'i sordu bir kere 2022'de. Reval'i soran arkadaşlar Raggio görüşmesini neden sormasın? Raggio de bir gün çıkacaktır. ösym tarafından sorulacaktır. Özellikle Rusya'nın İtalya'yı Osmanlı topraklarında yayılım konusunda serbest bırakıyor. Geldik 14'e. Osmanlı Devleti telgrafın mucidi Morse'u bir nişan vererek Morse'u desteklemiştir. Sultan Abdülmecit döneminde ilk telgraf hatları aşağıdaki yerlerden hangisi arasında kurulmuştu? Değerli arkadaşlar, ilk telgraf hatları unutmuyoruz. Yine bu tarz bir soru çıkabilir karşınıza. İstanbul, Edirne ve Şumlu arasında kurulmuştur. Şu şekilde arkadaşlar harita çizebilirsin. Şuradan başlıyor İstanbul, Şumlu'ya kadar. Şumlu da Bulgaristan'da yer alıyor.
Osmanlı Devleti'nde İtalyan ve Mason Carbonari teşkilatlarını örnek alarak kurulan cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Bu cemiyetin adı nedir arkadaşlar? İttihat ve Terakki Cemiyeti'dir. İtalyan ve Mason Carbonari teşkilatlarını örnek alarak kurulmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda Kut-ul Amare'deki İngiliz tümeni komutanı General Townsend ile birlikte esir alınması hangi cephede arkadaşlar meydana gelmişti bu olaylar? Bakıldığı zaman Irak cephesinde meydana geldi. Yaklaşık 13.000 İngiliz askeriyle birlikte General Townsend esir alınıyor. Önemli bir zaferdir bu arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında Alman General Liman von Sanders'in yerine Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na tayin edilen kişi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Benim çok önemsediğim bir sorudur bu. Arkadaşlar Mondros'tan sonra Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar ne yapılacak? Getirilmiş olacaktır. Mustafa Kemal Paşa aşağıdaki illerden hangisine geldiğinde 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa ben ve kolordum emrinizdeyiz paşam diyerek en büyük manevi desteği sağlamıştır. Nereye geldiğinde? Erzurum'a geldiğinde Mustafa Kemal Paşa 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir ne yaptı? Arkadaşlar ben ve kolordum emrinizdeyiz paşam diyerek en büyük desteği kendisi vermiş olacak. Geldik 19'a. Milli mücadele yıllarında Antep'e Gazi, Maraş'a Kahraman, Urfa'ya Şanlı unvanları verilmiştir. Buna göre yukarıdaki şehirlerden hangilerine Atatürk zamanında unvan verilmiştir diye sorduk. Arkadaşlar unutmuyoruz. Sadece Atatürk döneminde unvan verilen, Mustafa Kemal döneminde unvan verilen sadece Antep'e verilmiştir. Gazi unvanı. Diğerlerine ise Maraş'a 1973, Şanlıurfa'ya 1984 yılında verilecektir. Burada cevabımız yalnız 1 olmuş oldu. 11 Ekim 1922 tarihinde imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması'na aşağıdaki devlet adamlarından hangisi katılmamıştır diye sorduk. İsmet İnönü arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine temsilen katılmıştı. Mazarakis Yunan'dır. Biliyorsunuz ki Mudanya'da Yunanistan yoktu arkadaşlar. Mazarakis geminin dışında bekletiliyordu. Cevabımız B şıkkı oldu. Harrington İngiliz, Mombelli İtalyan, Charpy de Fransız arkadaşlar. Bunlar katılıyor. Geldik 21'e.
Irak sınırı Lozan'da belirlenemedi. Sorunun Türkiye ile İngiltere arasında yapılacak ikili görüşmelere bırakılmasına karar verildi diye sorduk. Yukarıda verilen özellikler doğrultusunda Irak sınırının Lozan'da belirlenememesine sebep olan sorun hangi sorundur? Değerli arkadaşlar, unutmuyoruz. Musul sorunudur. Musul sorunu unutmayınız. Lozan'da arkadaşlar ne yapamadı? Belirlenemedi. Yani bakıldığı zaman ne dediler? İki devlet arasında ne yapılsın? Görüşmelere bırakılsın kararı verildi Lozan'da Musul sorunuyla alakalı. Daha sonra 1926 Ankara Antlaşması'yla sorun çözülecek ama bizim aleyhimize çözülecek. Mustafa Kemal Paşa 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aşağıdaki illerin hangisinde milletvekili seçilmiştir? Bakıldığı zaman değerli arkadaşlar özellikle Erzurum ve Ankara'yı karıştırıyorsunuz sınavda. Erzurum son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde, 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ise Ankara. Ankara'dan milletvekili seçilecek Mustafa Kemal. Geldik 23'e. Bir tık geri alalım. Aşar vergisinin kaldırılması, Türk Medeni Kanunu'nun kabulü, kadınlara seçme seçimi hakkının verilmesi, millet mekteplerinin açılması, bu inkılaplar hangi Atatürk ilkesiyle ilgilidir diye sorduk. Bunların hepsi halkçılık ilkesiyle alakalıdır değerli arkadaşlar. Laiklik deyince aklınıza din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, aynı zamanda akıl ve bilim gelsin. Cumhuriyetçilik deyince aklınıza seçme seçilme gelebilir. Demokrasi gelebilir arkadaşlar. Devletçilik deyince direkt aklınızda ekonomi gelecek. Milliyetçilik deyince de tam bağımsızlık gelsin aklınıza. Nüfus mübadelesi sorununun çözülmesinden sonra aşağıdaki devlet adamlarından hangisi Türkiye'yi ziyaret edip ardından 1930'da dostluk, tarafsızlık, uzlaşma ve hakem anlaşması imzalamıştır? Bu imzalayan kimdir arkadaşlar? Venizelos'tur. Yunan devlet adamı Venizelos'ta imzalanıyor 1930 tarihinde nüfus mübadelesi sorununun çözülmesinin ardından. Geldik 25'e. Türkiye Cumhuriyeti çok partili hayatı aşağıdaki partilerin hangisinin kurulmasıyla geçmiştir diye sorduk. Yine kritik bir soru. Arkadaşlar sakın Demokrat Parti demeyeceksin. Ondan önce kurulan bir parti var. Adı nedir? Milli Kalkınma Partisi. Nuri Demirağ'ın kurmuş olduğu Milli Kalkınma Partisi'nin kurulmasıyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti çok partili hayata resmen geçmiş oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yani Sovyet Rusya aşağıdaki hangi konunun sonucunda nükleer savaşın eşiğinden dönmüşler ve yumuşama sürecini başlatmışlardır? Hangi gelişmenin ardından? Ekim füzeleri krizinin ardından. Arkadaşlar hatırlayınız. Şurası dünya olsun, şurası Türkiye olsun, şurası Küba olsun arkadaşlar, şurası Amerika olsun, şurası Rusya olsun diyelim. Amerika Birleşik Devletleri füzelerini Türkiye'ye yerleştirdi. Sovyet Rusya da Küba'ya yerleştirdi arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki eğer füze fırlatılsaydı arkadaşlar, atıyorum Rusya fırlattığını varsayalım Küba'dan. Amerika'da ne yapacaktı? Türkiye'deki füzesini Rusya'ya fırlatacaktı. Bu krizden döndü iki devlet de ve yumuşama sürecini başlattılar. Bu olaya da biz Ekim füzeleri krizi diyoruz. Geldik son soruya. Ping pong diplomasisi olarak adlandırılan olay aşağıdaki ülkelerin hangileri arasında yaşanmıştır? Ping pong dediğimiz masa tenisidir arkadaşlar. Bu iki devlet arasında bir sorundu. Normalde iki devlet arasında çekişmeler vardı arkadaşlar. Amerika ve Çin arasında. Özellikle ping pong diplomasıyla masa tenisi turnuvası düzenleniyor arkadaşlar. Amerika Çin'de turnuvada yer alıyor. Ve bu ping pong diplomasıyla ne olacaktır? İki devlet arasındaki kriz bitecektir arkadaşlar. Evet. Bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber yine ne yaptık? 27 soruyu çözmüş olduk. İnşallah sizlere fayda sağlıyordur bu sınav provamız. Bir diğer sınav provamızda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın değerli arkadaşlar. Sınava az bir süre kaldı. Son ana kadar lütfen ne yapmayınız? Bırakmayınız. Bol bol soru çözmeye devam ediniz. Zaten sınav arkadaşlar son ana kadar bırakmayanlar kazanacaktır. O yüzden devam arkadaşlar. İnşallah hayal ettiğiniz, umduğunuz bölüm, umduğunuz artık öğretmenliğe mi giriyorsunuz, düz memurluğa mı? Hangisini hayal ediyorsanız inşallah en kısa sürede kendinizi ne yapmış olursunuz? Devletin sırtına dayamış olursunuz sırtınızı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.